Şimdi. Şimdi.
Sayın Başkanım günaydın, hoş geldiniz.
Sayın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Kaymakamım, size tanıklık eden Bağbozumu Şenlikleri her yıl geleneksel açılış şenliği hepiniz hoş geldiniz.
Sıra ağaçlara.
Sayın Kaymakam, kırmızı şarap, Urla'nın en güzel şarabı. Maya yerine.
Eyvallah, eyvallah.
Hepimizin bildiği gibi ülkemizde tarım önemli sorunlar yaşıyor. Ve bugünlerde çiftçilerimizin yaşadıkları sıkıntıları eylemleriyle ortaya koyarken onların ne kadar ağır sorunlar yaşadığını ve onlara destek olmak için hepimizin elinden geleni yapmasının gerekli olduğunu da tekrar ifade etmek isterim. Biraz önce Selçuk Başkanım Urla için bu çalışmanın yapıldığından bahsetti. Tarım alanlarında çiftçilerimizin yaptığı çalışmalarda durumu ortaya koyan envanter çalışmalarını yapıyor. Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığımız Ziya Bey de burada, kendisi Ziya Çavdar. Uzun yıllardır İzmir'e hizmet eden bir bürokrattır. Bunu sadece Urla için değil, İzmir'in tüm alanları için yapıyor. Ve sonuçta kendi gayretimizle, çabamızla kendi sorunlarımızı çözmek için yerel yönetimler eliyle eylem planlarımızı ortaya koyacağız. Bu toprakların bugün yaşayanları, sahipleri ve kamu yöneticileri olarak sahip olduğumuz bu hazinenin elbette farkında olmalıyız. Bugün bir şenlik günü. Bağların toplanmaya, üzümlerin kesilmeye başladığı günlere denk gelen bir gün. Biraz önce çok güzel ifade edildi. Üzüme ve incire, balın, zeytine yağın düştüğü zamanlardayız. Dünyanın en güzel üzümlerinin, en güzel incirlerinin, en güzel zeytinlerinin ve aslında ne yazık ki kaybolmaya artık yüz tutuyor, en güzel pamuklarının yetiştiği topraklardayız. Böylesine değerli bir mirası devralmışken Yanlış tarım politikaları nedeniyle bir taraftan topraklarımızın verimliliğini kaybediyor. Plansız üretimler nedeniyle çiftçimizin emeğinin karşılığını alamadığı hasatlara neden oluyoruz. Diğer taraftan hepimizin farkında olması gereken, duyarlılık göstermesi gereken iklim krizinin bize sonuç olarak yaşattığı kuraklığı hep beraber yaşıyoruz. Bunlarla ilgili her bir vatandaşımız hem bilinç sahibi olmalı hem de üzerine düşeni yapmalı diye ifade etmek istiyorum. Bunu hatırlatmak istiyorum. Ve önümüzdeki yıllar bizim belediye başkanlığımız, belediye yönetimimiz döneminde bu sorunlarla ilgili olarak etkili mücadeleleri yaptığımız yıllar olacak. Hepinizi bu açıdan da göreve çağırıyorum. Çiftçimizin bizler için çok değerli olduğunu, üreticimizin bizler için çok değerli olduğunu, onların sırtında bu ülkenin gelişeceğini herkese tekrar hatırlatmak isterim. Binlerce yıllık tarım geleneğinden bugün marka olmuş gastronomi kenti e, olması itibariyle Urla hepimizin gururu olan bir ilçemiz olmaya devam ediyor. Geleceğinin parlak olduğuna eminim ama yine demin Selçuk Başkan'ın söylediği gibi Urla'yı geliştirmek demek aslında Urla'yı korumak demek. Bunu da hepimizin unutmaması gerektiğini düşünüyorum.
Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bundan bir asır önce milli ekonominin temelinin tarım olduğunu, üretime dayalı büyüme politikası ile güçlenebileceğimizi bize söylemişti. Bağımsızlığımızın ve refahımızın ancak çok çalışmaktan ve üretmekten geçtiğini hatırlattılar. Binlerce yıldır bu toprakların simgesi olan tarım ürünlerimiz neden ithal edilsin ki? Neden üreticiler tarlalarını, bahçelerini, evlerini bırakıp kentlere göç etmek zorunda kalsın ki? Üreticiyi, kooperatifleri desteklemek ve kırsal kalkınmayı sağlamak için tek bir şeye ihtiyaç vardır. O da güçlü bir siyasi iradedir. Biz yerel yöneticiler olarak irademizi her zaman çiftçiden ve üretimden yana, adaletten ve hukuktan yana kullanıyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığımızla birlikte üreticimizin toprağına can suyu sağlayacak çalışmalar için kollarımızı sıvadık. Öncelikli olarak çiftçimizin dertlerini dinleyecek ve derman olacak Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzü kurduk. Hiçbir tarım arazisini asla imara açmayacağız.
Urla Bağbozumu Şenlikleri geçmişle geleceği buluşturan, köklerimize sahip çıkarken yeniliklere de açık olduğumuzu gösteren bir etkinliktir. Bağbozumu yalnızca üzüm hasadı değil, aynı zamanda doğanın döngüsünün, emeğin ve sabrın karşılığının alındığı bir zaman dilimidir.
Bizler için bu sadece bir ürün toplama süreci değil, toplumsal birlikteliğin, dayanışmanın ve paylaşımın simgesidir. Urla halkı olarak bu bağ bozumu şenliklerinde buruğuz. Geçtiğimiz günlerde ilçemizde çıkan iki büyük yangında ağaçlarımızı, ormanda yaşayan canlarımızı kaybettik. Doğal güzelliğiyle dünyanın cazibe merkezinden biri haline gelen Urla'mızı bilinçsizliğe, duyarsızlığa kurban vermeyeceğiz.